Bu araç gerçek manada bir süpermen. Otomobillerin süpermeni diyebiliriz bu araca. Renginden de belli olduğu gibi. Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün sizlerle 2025 yılı Nisan ayının güzel bir gününde şöyle bir aracı tanıtmak için bir araya geldik ki sözünü vermiştik. ıoniq 5 N. Hatta ondan bahsetmiştik. Yanımızda yokken bahsetmiştik. Başka bir ıoniq 5'in yanında ama demiştik ki keşke olsa da biraz da yanında bahsetsek. Şimdi bu videonun sonunda da şöyle bir cümle kurmayı planlıyorum. Keşke yollara çıksak da biraz da sürerken test etsek diyeceğim. Belki kullanıcısı yani alıcısı olduğunda yakın bir zamanda rica ederiz de şöyle en azından bir kısa bir test sürüşü yapar ve videolandırırız orayı da diyorum. Ve yavaş yavaş ıoniq 5 N'den bahsetmeye başlıyorum bizim kendi dilimizde ama her şeye başlamadan önce her zamanki gibi diyoruz ki videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. ıoniq 5 N'in performans mavisi renginin yanından videoya başlıyorum. Önce anahtarından başlamak istedim. Onun için şöyle anahtarını poşetinden sıyırdım. Şöyle gördüğünüz gibi normalde de aslında şekil olarak alışık olduğumuz elektrikli araçların anahtarlarına alışık olduğumuz bir versiyon. Fakat böyle biraz agresifliği ön plana çıkaran siyah rengiyle gelmiş. Araçta uzaktan çalıştırma, açma, kapama, uzaktan çalıştırıp ileri geri alma gibi tuşlarımız mevcut. Ve görsel olarak da bildiğiniz gibi zaten şık, beğenilen bir tasarımdı. Siyah olması da ve şöyle maviyle devam etmesi de enteresan bir görüntü olmuş. Araca benzetilmiş aslında <laughs> birazcık. Şimdi gelelim aracımıza. Önce aracın normal kullanımından bahsetmek istiyorum. Ben elektrikli bir araç almak istiyorum. Üst düzey bir şey olsun istiyorum diyorsunuz. İşte o araç bu araç aslında. Ailenizle birlikte keyifle kullanabileceğiniz koskocaman bir elektrikli ıoniq 5. Normal versiyonu bu. Fakat ben size birazcık bunun Clark Kent versiyonundan bahsedeceğim. Yani gözlüğünü takmış, halk arasına karışmış bir kişiden bahsediyorum. Normal bir şekilde yolunuza gidebiliyorsunuz. Her türlü keyfi yaşıyorsunuz. Ailenizle normal bir araç gibi kullanabiliyorsunuz. Yani dıştan bakıldığında Allah Allah bu nasıl bir araçmış dediklerinde sadece ya normal bir araç diyebileceğiniz bir araç şeklinde kullanabiliyorsunuz. Yani genişliği çok güzel çünkü ıoniq 5 ile arasında genişlik anlamında hiçbir fark yok. Hatta ve hatta tamponlarına baktığınızda yaklaşık 2,5 santim ön tampon, 5,5 santim de arka tampon geniş ve araba normal ıoniq 5'lerde 8 santim de daha uzun bir araç. Yani daha büyük, daha geniş bir araçtan bahsettik size. Yani o keyfi rahatlıkla yaşayabilirsiniz. 4 kişilik bir ailesiniz, 3 tane çocuğunuz var, 5 kişilik bir ailesiniz. Bagaj ebatları da gayet iyi, içi de gayet güzel. Bütün keyfinizi bununla yaşayabilirsiniz. Günlük işinize gidip gelirken, çocuklarınızı okula bırakıp gelirken ya da ufak tefek seyahatlerinizde kullanabileceğiniz bir araç olarak düşünebilirsiniz bu aracı. Şimdi gelelim olayın farklı bir boyutuna. Şimdi arabaya bindiniz, keyfini sürdünüz, çoluk çocuğunuzla birlikte harika anlar yaşadınız. Fakat dediniz ki ya ben biraz yaramazlık peşindeyim aslında. Dediğinizde işte o gözlük gözünden çıkıyor aracın ve gömleğinin de düğmeleri yırtılıyor.
Clark Kent'in içinden bir Süpermen çıkıyor efendim. Onu net olarak söyleyebilirim size. Bu araç gerçek manada bir Süpermen. Otomobillerin Süpermen'i diyebiliriz bu araca. Renginden de belli olduğu gibi. Şimdi aracın şöyle içini açıyorum hafiften. Araç bir kere performans aracı. Şunu söyleyebilirim size. 8 ileri benzinli araç, büyük motorlu benzinli bir araç kullanırken bir haz vardır ya böyle aldığınız. O sesler, o gürültüler, o vites geçiş aralıkları, o çatalar, patalar hepsini bunda yapabildiğiniz gibi. Yapabildiğiniz birçok aracın da çok daha üstünü yapabiliyorsunuz bu araçta. Artı tabii ki bu performansa, bu güçlere nazaran bir de güvenlik önlemleri alınmış. Aracın bir kere viraj performansı, fren performansı rakiplerinin çok önünde. Kullanıcılar söylüyor efendim, biz söylemiyoruz. Arabayı pistte denediler, yolda denemediler. Yani her türlü zorlukta, her türlü şartta bu araba deneyimlendi. Hem de profesyoneller tarafından deneyimlendi. Biz anlatıcısıyız bunun, biz satıcısıyız bunun, öyle söyleyelim. Ama gerçek manada kullanıcıları da arabadan çok memnun. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Normal bir IONIQ 5'in çok dışına çıkıyor araba. Özellikleri anlamında çok iyi bir araba. 650 beygirden bahsediyorum size. Şaka değil bu. Bakın 650 beygir, 770 Nm torka kadar çıkabilen bir araç. 8 ileri bir şanzımanınız olduğunu düşünün ve 5000 motor ya da 4000 motor ya da 3000 motorlu bir araç kullandığınızı düşünün. O hani ara gazları, o viteslerin arasındaki geçişlerdeki o sesler, hepsini yaşayabiliyorsunuz. İyi de bu araba elektrikli değil mi diyorsunuz? Evet elektrikli ama öyle bir yazılım var ki içerisinde. İçeride o harikaları yaşarken dışarıdan hiç kimse o seslerin hiçbirini duyamayabiliyor. Ya da isterseniz bir miktar duyabiliyor. Evet, yanlış duymadınız. İsterseniz dışarıya da bir miktar ses verebiliyorsunuz ama içeride istediğiniz hazzı yaşayabiliyorsunuz bu araçta. Virajlarda çok iyi demiştim çünkü özel performanslar ilave edilmiş bu araca. Denge çubukları ayrı, aracın her şeyi özel tasarlanmış. Mesela 0-100 hızlanmasından bahsedeyim size. 3.5 saniye. Yani 3.5 saniyelik bir 0-100. Biz burada hatırlarsanız 5.1 saniye, 5.2 saniye ile progresif paketinden bahsediyorduk. Onu 1.5 saniye daha geri, buralarda çok önemli biliyorsunuz. Yani 100 metre rekoru yıllardır kırılamıyor. <laughs> Usain Bolt tarafından kırılan 100 metre rekoru yıllardır kırılamıyor. Belli bir performansın üzerine çıkmak belli bir yerden sonra zor oluyor. Evet, 3.5 saniye. Hatta arabada öyle bir özellik var ki onu içine girince anlatacağım. Harika şeyler yaşayabilirsiniz o özellikle. Şimdi aracın içine birazcık binmek, istersen dışarıdan biraz bahsedelim. 21 inçlik böyle çok agresif duran ve çok güzel o kırmızı kocaman kaliperlerle arabanın aslında fren sisteminin ne kadar da güzel oldu. Disklerin büyüklüğüne bakar mısınız? Yani neredeyse A segmenti bir aracın lastiği kadar disk var araçta yani diyebilirim size. Ön arka park sensörleriniz, köşe park sensörleriniz, elektrikli katlanır yanaklar, anahtarsız giriş çalıştırma, cam tavan ve muhteşem koltuklar var araçta. Şimdi yavaş yavaş içini açıyorum aracın. Zaten şöyle dışarıdan binmeden önce bir bakmanızı tavsiye ediyorum yani bu araca sahip olursanız, olmasanız da şöyle bir bakın binmeden önce neler var neler aracın içerisinde. Yani o IONIQ 5'te alışık olduğumuz öncekilerde hareketli bir orta konsol falan vardı. Bunda tamamen kokpite çevirmişler artık sürücü tarafını. Tamamen ayırmışlar, ortayı bölmüşler. Fakat böyle daha binmeden söyleyeceğim birkaç şey var mesela. Araba gördüğünüz gibi manuel bir koltuğa sahip çünkü tamamen performans aracı. Onu öncelikle söyleyelim. Daha biner binmez şurada Solda ayak dayama kısmında o damalı bayrağı görünce aracın ne demek istediğini <laughs> birazcık daha anlıyorsunuz. Şimdi aracın şu kısmında kaval kemiğini koruyucu pedler yerleştirilmiş. Yani o kadar detaylar var ki aracın içerisinde. Şimdi birazcık onlardan bahsetmek istiyorum size. Şimdi bir kere performansıyla alakalı, sürüş modlarıyla alakalı iki ayrı Custom 1, Custom 2 olarak iki tane sürüş modu koyulmuş buraya. Yani normal sürüş esnasında size daha farklı hazlar yaşatacak, sesler yaşatacak özellikler ilave edildiği gibi işte şurada kırmızı bir tuş var. Acaba nedir? Kırmızı tuşlar hep tehlikelidir, ben size söyleyeyim. Aslında bu kırmızı tuş nedir biliyor musunuz? Bu kırmızı tuş şöyle tarif edeyim size. Hani böyle bilgisayar oyunlarında kahramanların özel güçleri vardır ya, işte bu özel gücü simgeliyor. NGB tuşu bu. Yani bu nedir? Arabaya 10 saniyeliğine inanılmaz bir performansa getiriyor. Yani 740 torktan 770 torka bir anda çıkıyorsunuz. İşte 630 beygirlerden 650 beygire çıkıyorsunuz. 10 saniyeliğine size muhteşem hazlar yaşatıyor bu tuş. Yine sürüş modlarını buradan da ayarlayabildiğiniz gibi, mavi tuşla ayarlayabildiğiniz gibi. İşte adaptif hız sabitleyici, bunlar normal kullanımda kullanabileceğiniz. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip, şeritte tutma asistanı gibi birçok donanımda yerleştirilmiş araca. Redüktörü hemen burada. Zaten onu D'ye atıyorsunuz ve gerisini ona bırakıyorsunuz. Artık o dakikadan sonra o 20.000 devirlik güce ulaşan araç o 20.000 devri size istediğiniz şekilde entegre edip lastiklerinize sunabiliyor. Şimdi Smart Sense özellikleri sizin kontrolünüz dışında, daha doğrusu araç size bu konuda destek sağlıyor. Mesela daha önceden tanımlanmış bir yol işareti var ise M modunu aktifleştirmenizi araç söyleyebiliyor size. İşte bu yolda M modunu aktifleştir. Çünkü ciddi bir viraja girdiğinizi düşünün mesela. Tabelayı okudu ve M modunu aktifleştirdiğinizde viraj kabiliyeti çok üst düzeye çıkabiliyor aracın. Şimdi birleşik kilometre olarak menzili 448 menzil. Şehir içinde 550-560'lara kadar çıkabiliyor fakat araba aslında performans için üretilmiş bir araba. Batarya anlamında bir sıkıntısı yok. Bataryası gayet büyük bir batarya. 80-84 kW'lık bir bataryaya sahip. Fakat o bataryayla normal bir elektrikli araç kullanıyor olsanız 900-850 kilometreye çıkabileceğinizi biliyorum. Fakat bu araçta performans aracı tabii ki. Bu 550 kilometreye kadar menzil sağlıyor size. Araba aslını sorarsanız normal yolda dediğim gibi ailenizle keyifle kullanabildiğiniz aracın dışında piste çıktığınızda bence bir kask takmanızı gerektirecek bir araç olabilir diye düşünüyorum. Aracın düşünün, piste çıktığınızda size bu koltuklar, adı bile var koltukların, N-Racing Bucket. Yani nedir? Böyle sağ taraftan ve sol taraftan o virajlara girme durumunuz hesap edilerek, yani böyle viraja girdiğinizde sizi destekleyecek, sizi saracak. Aman sakin ol. <laughs> Hiçbir şey yok, kontrol bende diyecek koltuklarınız var böyle baktığınız zaman. Şuradan da görüyorsunuz zaten. İnanılmaz keyif verecek bir araçtan bahsediyorum size. İçinin görselinden bir tık bahsedeceğim. Arabada Bose müzik sistemi var. O müzik sistemini, müziğinizi dinlemenin dışında aracın o verdiği harika haz sesleri, o bildiğiniz o muhteşem o motor sesleri, vites geçiş sesleri falan da bu Bose müzik sisteminden harika bir şekilde alabiliyorsunuz yani. İçeride harikalar olurken dışarıyı da rahatsız etmemiş oluyorsunuz böylece. Böyle güderi, daha doğrusu nubuk bir koltuk dizaynı var ve yanlar deri olarak geliyor ve içi de harika siyah bir döşeme var araçta.
Ve içi tamamen beyaz ledle aydınlatılmış. Arabanın içine bindiğinizde zaten bir şeylerin farklı olduğunu hissediyorsunuz. Ulan bu siyahlık da ne böyle falan diyebiliyorsunuz. Yani ben bu arabada bir şey var diyorsunuz yani. Ve o bir şeyleri de size fazlasıyla ispatlayacak bir araçtan bahsediyorum. İşte kablosuz telefon şarjı, anahtarsız giriş çalıştırma, cam tavan. Hani bunlardan çok bahsetmiyorum. Çünkü bu arabada aslında bunlar çok da aranan özellikler değil ama onları da vermiş fazlasıyla. Yani demiş ki alın size bir araç verelim. Bu aracı alın. Bu araçla isterseniz ailenizde kullanın, isterseniz pistte kullanın. Yani ne isterseniz onu yapabileceğiniz bir araç vermişler size. Ve o aracı da anlatmak bize düştü tabii ki. Bu arada araçta head-up display'iniz de var. Kavisli çok da güzel bir ekranımız var burada. Geri görüş ekranınız, 360 derece kamera özelliğiniz, kör noktalarınız. Araba donanım olarak hiçbir eksiği yok. Hatta ve hatta bir çalıştıralım aracımızı. Şimdi şöyle, tabii araba özel bir dizaynla geliyor. Bu kadar yüksek tork, bu kadar yüksek devir. Haliyle iki bataryanın da olması, bataryanın büyük de olması, iki motor özür dilerim. Bataryanın büyük olması falan üst üste koyduğunuz zaman her halükarda menzilin çok daha hızlı bitmesi lazım. Yani size 200, 250 menzil vermesi lazım gibi düşünüyorsunuz ama her şey düşünülmüş araçta. Soğutma özellikleri de birazcık daha ön plana çıkarılmış araçta. Her tarafında dedim ya, önde mesela tamponun 2,5 santim daha geniş olması, arkada 5 santim daha geniş olması, rüzgar geçişlerinin daha sağlıklı sağlanması ve bu sayede bataryanın daha hızlı soğuması ve soğumuş bataryanın da daha geç bitmesi. Yani ortalama 450 kilometre, 400 kilometrelik menzili her halükarda alabileceğiniz gibi aslında şehir içi kullanımda, normal kullanımda 550-600'lere kadar da çıkabileceğiniz bir menzil sunuyor size ki elektrikli araçlar için bence ideal menziller bunlar ki bu araç için gayet iyi. Şimdi bütün elektriklerde olduğu gibi bunda da daha da güncelleştirilmiş bir batarya takip etme sistemi var. Sizin performansınıza göre kalacak menzilinizi daha hızlı size sunabiliyor. Haliyle bunda yolda kalma gibi bir olayınız yok. Yani ben performans yaparsam bir anda biter mi? Performans yaparsanız bir anda bitecek kilometreyi de görebiliyorsunuz oradan. Ona göre değerlendirme yapabiliyorsunuz. Araba aslında sizin adınıza her şeyi düşünmüş. Soru işaretleri olabilecek şeylerin hepsine bir cevap sunmuş size. O kadar çok detayı var ki belki ikinci bir video bile çekebiliriz bu arabaya. Keşke o videoyu böyle yollarda, pistlerde çekebilsek. Frenleme sistemini sordun. Harika da bir soru. Şöyle söyleyeyim. Aslında binmeden önce biraz önce göstermiş. Şöyle söyleyeyim. Hani A segmenti bir hatchback arabanın lastikleri kadar bir diske sahip araç. Kocaman da kaliperler var. Sadece onlarla bitmiyor. Soğutma sistemi özel olarak tasarlanmış aracın. Lastik soğutmalarından bahsediyorum. Disk soğutmalarından. Yani her şeyi ince ince planlanmış ve haliyle de yani bu kadar yüksek performanslara çıkarken harika da bir durma hissi yaşatıyor insana. Bunu hatta birçok videoda izlemiştim. Siz de o videoları da izleyebilirsiniz. ıoniq 5N ile bu testler yapıldı. O videolardan da gördüğünüz gibi durma mesafeleri gayet iyi. Performansı çok iyi, durma performansı. Zaten arabanın ön plana çıkması, bu kadar anlatılması ve handikaplarından da hiç bahsedilmemesi handikaplarının çok az ya da hiç olmadığı manasına da geliyor aslında sorarsanız. Şimdi arabanın içine bindik, çalıştırdık. Bir kere zaten görseller harika. Yani böyle görebiliyorsunuz. Ben hemen tabii ilk alışkanlık direkt bastım. Fakat diyor ki dış koşullar yerine getirin. Bazı koşullar yerine gelmeden öyle basit basit hemen basamazsın. Diyor ki NGB kullanım dışı diyor. Koşullar yerine getirilmedi. Çünkü hareket halinde değiliz. Evet, araçta en aktif sound dediğimiz özel bir ses sistemi var. Bu ses sistemi aslını sorarsan şu anda mesela sesini açıyorum. Radyo duyabiliyorsun.
Böyle enteresan bir müzik çalıyor. Gaza bastığınız zaman arkadan böyle alıyorsunuz belki de, değil mi elektrik sesini? Şimdi radyoyu kısıyorum. Yani hoparlörün sesini kısıyorum. Ama o aracın sesi hala devam ediyor. <laughs> Onun önüne geçemiyorsunuz. İşte bu özel tasarlanmış bir sistem. Şimdi orada bir ufak bir değişikliğe gittim. Şimdi bu sesleri tek tek denetiyorum size. Şimdi ayrı bir ses. Şu an mod değişikliğine gittim. Normal moddayız. Sport modu aldım şu anda. Görsele bakar mısınız? Evet, böyle oyuncak gibi oynadığınız, aslında bir yetişkin oyuncağı bu araç <laughs> diyebiliriz yani. Oyuncak gibi oynayabildiğiniz bir araç. Biz tabii durduğumuz yerde bu hazları alırken bir de hareket halindeyken bunu hem sesi hem o sürati hem durma performans hem virajları falan hissederken bir de bu sesleri alabildiğiniz gibi isterseniz aracınıza şuradaki N modu var mesela. Buraya şimdi girelim oralara birazcık. Şimdi N performansı ile alakalı kısma giriyorum. Burada performans seçeneklerini tıklıyorum. Burada da şuradan evet Active Sound kısmına geliyorum, yani seslerle alakalı. Şimdi biraz önce denediğimiz böyle farklı bir ses tonu varken bir daha bir altına alıyorum. Evolution dediğimiz farklı bir ses. Biraz daha agresif, biraz daha yırtıcı bir ses alabildiğiniz gibi isterseniz o F-16 uçaklarından aşina olduğumuz, sesini böyle uzaktan duyduğumuz süpersonik dediğimiz bambaşka bir sesi de alabiliyorsunuz. Tabi bu sesleri ne kadar alıyor bilmiyorum ama yani var ya Yusuf evet süper alıyor abi diyor. Müthiş keyifler. Ben şunu beğendim yalnız. Bu çok hoşuma gitti benim. Araba çok güzel. Bir de şöyle düşünün. Yani bu araba normalde elektrikli bir araç. Redüktör var. Bir vites yok. Yani bastığınız zaman gidecek. Ama araba enteresan bir şey yaşatıyor size. 8 ileri biraz önce söylemiştim. 8 ileri benzinli bir otomobilde gidermiş gibi o vites geçişleri, o aralıkları, o keyfi sonuna kadar yaşıyorsunuz. Müthiş duygular, hazlar yaşatıyor bu araba size. Ki şöyle düşünmek lazım aslında. Bu donanımların tamamına sahip, bu özelliklerin ve bu güvenlik donanımlarının tamamına sahip diyeyim size. Her şeyiyle özel. Lastikleri bile özel. Pirelli'nin ürettiği, sadece bu araçlar için ürettiği özel bir lastik var aracın üzerinde. 21 inçlik. Her şeyiyle özel bir araç. Bu araba atıyorum benzinli 4 bir motor, 5 bir motor bir araç olduğunu düşünelim bu arabanın. 8 ileri de bir şanzımana sahip olduğunu ve 2024 model, bu da 2024, 24 model olduğunu düşünelim ve sıfır bir araç alacaksınız. Yani 20 milyondan aşağı böyle bir araca ulaşabileceğinizi zannetmiyorum. Yani dörtte birinden daha az bir miktara bu aracı alabiliyorsunuz. Yani bugün yani ne bileyim işte 3,5-4 milyonluk bir araç tasarlıyorsanız biraz daha üstüne çıkıp muhteşem bir şey alabiliyorsunuz, onu söyleyeyim size. Bu konuda da destekçiniz olmayı hazırız. Çok da fazla araç yok zaten bununla alakalı. Bu araçlar bana şey gibi geliyor. i20 N için de aynısını söylemiştim. Şu anda yok mesela, gelmiyor artık. Hani böyle bir araca sahip oldunuz.
Biraz keyfini sürdünüz. Ara ara da keyfini sürüyorsunuz. Güzel de bir garajınız var. Diğer araçların yanına koydunuz bunu. 20 sene sonra çocuklarınıza, <laughs> torunlarınıza harika bir miras bırakmış olacaksınız bu araçlarla. Şu sesi bir daha duyalım Yusuf. Evet, benim ıoniq 5 ile N'le alakalı söylemek istediğim daha çok şey var ama oturduğumuz yerden ve showroom'un içerisinden bu kadar anlatılabiliyor. İnşallah bir gün performansını da deneyimleme fırsatı bulursak Yusuf, böyle trafiğe kapalı bir alanda seninle bunu bir deneyimleyelim istiyorum. Belki de yani bu aracı alan kişiyle bir ricada bulunuruz. En azından yolda bir test yaparız. Böyle en azından 5-6 dakikalık bir yol performansını da videolaştırmak isteriz bunu, değil mi Yusuf, birlikte? Tabii. Yani o zaman yavaş yavaş seslerle, gürültülerle bu videonun da sonuna gelelim diyorum. Ve her zamanki gibi diyoruz ki videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka modeli olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, N'le kalın. <laughs>